Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz güzel bir tarif yapacağız. Pırasalı pizza tarifi. Özellikle çocuklarımız pırasa sevmiyorsa e, ya da bazen bizler de yetişkinler olarak pırasa yemeğini sevmeyebiliyoruz. E, vejetaryenler için de bizler için de inanılmaz lezzetli bir menü. Pırasa içerisinde hiç anlaşılmayacak bile gayet güzel bir pizza tarifi olacak. Malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi tarifimize başlayalım. Öncelikle bir su bardağı kadar ılık suyun içerisine bir yemek kaşığı toz şeker, bir pakette instant maya koyup karıştıracağız ve bir süre bekleteceğiz. Sonrasında altı su bardağı kadar unun içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir su bardağı kadar ılık su ve hazırladığımız e, mayalı ılık suyumuzu ilave edeceğiz. Yani toplamda iki su bardağı kadar ılık su ilave etmiş olduk. Ve yine bir su bardağı kadar ılık sütümüzü unumuzun içerisine boşaltacağız. beş ya da altı yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave edip güzel bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Üzerine streç film sereceğiz ve bir bezle örtüp sıcak bir yerde mayalanmaya bırakacağız. Ortam sıcaklığı çok önemli. Eğer soğuk bir yerde olursa hamurumuz mayalanmayacaktır. Mayalanma süresi de yaklaşık otuz dakika boyunca olacaktır. Yani iç malzememizi hazırlayıncaya kadar e, hamurumuz da mayalanacaktır. İç malzememiz için de yıkadığımız pırasaları normal pırasa yemeğinden daha ufak bir şekilde e, böleceğiz. Ve yine kumları ve çakılları içinden çıksın diye sirkeli suyun içerisinde yine bir müddet daha bekletiyorum. Sonrasında süzeceğiz. Sirkeli suyun içerisinde olan pırasaları süzüyoruz. Ve tencereye yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı kızartıyoruz. Üzerine süzdüğümüz pırasaları alıp karıştıracağız. Pırasalarımız suyunu çekinceye kadar tencerenin üzerinde güzel bir şekilde karıştıracağız. Ee, çektikten sonra soğumaya alacağız. Soğuduktan sonra üzerine bir kalıp beyaz peynirimizi ilave ediyoruz. Peynirin tuzluğuna göre ben ayrıca bir miktar daha tuz dökeceğim. Sonrasında da baharatlandıracağım. Baharat olarak pul biberi, karabiber, kuru nane, kuru kekik ve kimyon ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da dediğim gibi tuz ilave edip karıştırıyorum.
Sonrasında hamurumuz mayalanmış olacaktır. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hamurumuz mayalandı. Hamurun e, tekrar havasını almak için bir kere daha yoğuruyorum. Sonrasında e, bezelere ayıracağım. Yapmış olduğum hamurdan altı su bardağı kadar, yani kontrollü olarak koyduğumuz yaklaşık benim altı su bardağı kadar unum vardı. altı su bardağı unla iki büyük tepsi fırın, iki büyük fırın tepsisi, bir küçük fırın tepsisi kadar pizza elde etmiş olacağım. Hamuru bu şekilde bezelere ayırıyorum ve e, hamur bezesini fırın tepsisi büyüklüğünde açıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine hamuru koydum. Ve sonrasında çatal yardımıyla bu şekilde delikler açıyorum ki hamurum kabarmasın. Ve on dakika boyunca fırında e, pişireceğim. Hamurun biraz daha kendine gelebilmesi için. Bu arada da sosumuzu hazırlıyoruz. Sos için iki su bardağı kadar konserve, domates konservesi, bir yemek kaşığı salça, e, pul biber, karabiber, kimyon, kuru kekik ve kuru nane ilave etmiş oldum. üç yemek kaşığı da sıvı yağ ilave etmiş oldum. Sonrasında bunu hamurun üzerine gezdiriyorum. Sonrasında yaptığım iç malzememi e, pizzanın üzerine güzel bir şekilde koyup her tarafına gelecek şekilde e, serpiştiriyorum. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz ya da kırk beş dakika boyunca pırasaların üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet, pırasalı pizzamız hazır. Ben pizza bıçağıyla kesiyorum. Hamuruyla da e, inanılmaz kıtır, güzel bir e, pizzamız oldu. En başta da dediğim gibi e, pırasa sevmiyorsa çocuklarımız bu şekilde harika bir menü onlar onlara yapabiliriz. Bizler için de onlar için de gayet lezzetli güzel bir tarif. Az malzemeyle çok güzel bir pizza elde etmiş olduk. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Deneyip de yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.